Merhaba arkadaşlar. 15-10-25 Ekim 2020 arası kodlama haftası. Bununla ilgili kodlamada katılım belgesi ve mükemmellik sertifikası kazanabiliyoruz. Projemizde bunun için çalışma yapacağız. Biliyorsunuz kodlama haftası ile ilgili materyaller geliştireceğiz ve bunun için bir web sayfası oluşturacağız. Şimdi önce CodeWeek yazıyorsunuz Google'a ve girdikten sonra Google Gmail ile giriş yapabilirsiniz. Karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Hemen katıl butonuna tıklıyorsunuz. Hemen başlamak ister misiniz? Buradan kaydolun diyor. Aktivitenizin başlığı projemizin adını yazacaksınız. Nedir projemizin adı? Yaşamak istiyorum. Ya da dünün çocukları bugünün çocuklarını anlamıyor. İkisini birden yazabilirsiniz. Buraya kendi okulunuzun adını yazacaksınız. Şehit Polis Volkan Salaz İlkokulu. Organizasyon türüne okul, etkinlik türüne. Şimdi arkadaşlar açık çevrim içi sadece davetli açık yüz, siz sadece diğeri seçiyorsunuz. Planlanan aktiviteyi yazın. Offline kodlama aktiviteleri yapılacak. Kodlama hakkında bilgilendirme videoları öğrencilere izlettirilecek. Kodlamanın önemi hakkında konuşulacak. Daha sonra ne olabilir düşünelim. Online kodlama siteleri tanıtılacak. Basit etkinlikler yapılacak. Etkinlikler kimin için? Hedef kitlemiz biliyorsunuz ilköğretim öğrencileri. Konu ne? Donanım, robot teknolojisi, web geliştirme, sanat ve yaratıcılık, yazılım geliştirme, oyun tasarlama, arttırılmış gerçeklik var. Devam ediyorum. Çeşitliliği, motivasyon bakalım. Oyun tasarlama, görsel blok programlama var. Bakalım. Bir de bağlantısız aktiviteler var. Bu kadar.
Evet, şurada aktivite nerede gerçekleşecek onu yazmayı unutmuşum. Hemen okulun adını yazıyorum. Şehit Polis Volkan Sabaz İlkokulu. Sabaz İlkokulu'nu yazıyorum. Bakalım çıkacak mı? İlkokulu çıkmadı. O zaman şöyle yapıyorum. Okulun tam adresini yazıyorum. Ahmet Ziya Sokak. Evet, şurada Yenişehir Mahallesi. Mecbur yakın bir yeri seçiyorsunuz. Yani okulunuza yakın bir adres seçeceksiniz. Bunu seçtikten sonra bakın haritada kendi yeri çıkacak. Bu şekilde yakın bir yer alabiliyorsunuz. Tam yer almayın. Evet, dosyamı da yükledim. İrtibat e-posta adresine yine Mehtap Kılıç diyorum. Ve etkinliği ekle diyeceğim. Ülke ne? Buradan ülkeyi seçiyoruz. Türkiye'yi bulalım. Başlangıç tarihi biliyorsunuz az önce de söyledik. 10-25 Ekim'de. Ekim ayına geliyoruz. Ekim. Bizim projemiz Sunday, Monday, Monday pazartesi demek. Pazartesi başlasın 12'de, sabah saat 9'da başlasın. Ve bitiş tarihi tekrar Ekim'e geliyorum. 12'si pazartesi başladı. 19, 15 kaç Ekim'de? 20 Ekim'e kadardı. Saat 10'a kadar sürsün. Şunu bir daha emin olalım. CodeWeek yazalım. Tam tarihi emin olalım da. Evet, 10-25 Ekim. Tamam, bizimki 12 Ekim'de başlayacak, 19 Ekim'de bitecek. Daha fazla bir bilgi içeren web siteniz var mı? Evet arkadaşlar, artık bir web sitemiz var. Bununla ilgili hemen web sitemizin adı CodeWeek 2020 olacak. Kaydet ve devam et diyorum. Siz de bunu yazacaksınız web sitesi olarak. Yayınla dediğim zaman siteyi göreceğiz şimdi. Evet, siteyi görüntüle dediğimde evet adresimiz bu. Kopyala. Hemen bunu buraya yapıştırıyoruz. Siz de aynısını yazacaksınız. CodeWeek 2020 olacak. Herkese açık bir e-posta adresi. Burada kendi e-posta adresinizi vereceksiniz. Çünkü belgeleriniz buraya gelebilir. Güncel kullandığınız bir e-posta adresini verin. Etiket nedir? CodeWeek. Şurada etiketimiz şu. Şu CodeWeek'i vereceğiz. Ardından okulunuzun kendi adınızı yazabilirsiniz.
Projenizin adını yazabilirsiniz. Şimdi herkes için kod haftası kodu. Bizim kodumuz yok. Bunu ben şimdi alacağım bir kod var. O kodla beraber yapacaksınız. Aynı kodu hepimiz kullanacağız ki mükemmellik sertifikası alabilelim. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane Canva'da kodlama ile ilgili poster oluşturacağız. Hemen onu da yapalım. Canva'ya giriyoruz. Hemen poster diyoruz. Herhangi bir posteri seçiyorum. Şu olsun. Poster yapmanız için, bu paralı bir postermiş. Geri gelelim. Vazgeçtik. Şablonlara gel. Paralı poster istemiyoruz. Para vermeyeceğiz. Beleşçiyiz. Hemen bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Start and New Games, YouTube kanal resmi, afişler. Şu olsun. Evet. Şimdi computer yazıyorum. Pardon, fotoğraflar diyeceğim. Burada computer diyorum. Bilgisayarla ilgili çıkan resimlerden alacağım, ücretsizlerden. Şuraya hemen şunun adını yazıyorum. CodeWeek. Bunu alıyoruz mutlaka. Evet. Şuraya okulumun adını yazıyorum. Şunu büyük harf yazalım. Şuraya projenizin adını yazın. Projenizin adı yaşamak istiyorumsa yaşamak istiyorum. Projenizin adı dünün çocukları, bugünün çocuklarını anlamıyor ise onu yazın. Şimdi bakalım bilgisayarla ilgili resimler ekleyelim. Türkçe yazsam da mı olmuyor? Aynı resimler mi çıkacak? Evet. Şuradan ücretsiz resim arıyorum. Ücretsiz, ücretsiz, ücretsiz. Bakalım ne var. Biraz aşağılara inelim. Bir ücretsiz buldum. Yok. Kodlama desek. Evet, kodlama ile ilgili daha güzel resimler çıktı. Bakalım bunların ücretsizini bulabilecek miyiz? Biliyorsunuz bunlar hep para. Krallara dokunmuyoruz, taçlara.
Ay, free free free. Bakalım şöyle free resimler. Benim yüklemelerimde vardır bir şeyler. Bileşenler desek kodlama diyelim. Peki bilgisayar diyelim. Ah, evet, bu çok güzel. Şimdi şunu aldık. Mesela şu yazıyı silelim buradan. Geri git, beğenmedim seni de. Şu yazıyı buradan silelim. Buraya bir bilgisayar ekranı koyalım. Şu ekran güzel, rengi de uyuyor. Aldım. Şimdi bakın kodlamanın resimleri vardır, slow şeyleri vardır. Mesela şu. Bunu resmi farklı kaydet deyip PC diyeyim ben buna. Buraya alıyorum. Ne yapıyorum? Hemen yüklemelerden görsel video yükle, cihazdan yükleyemedik. Europe CodeWeek. Resmi farklı kaydet. JPEG olarak kaydetmiyor değil mi? O zaman şöyle yapalım. Google'a CodeWeek yazalım. Şuraya CodeWeek. Bunun görsellerine baktığınızda aynı resmi bulacaksınız. İşte burada. Şuydu sanıyorum. Evet. Bu resmi farklı kaydet diyorum. Evet, picture olarak kaydetti. Alıyorum cihazdan. Şurada. Cihazdan alıyorum. Geldi. Slogan, yani bu logoyu da alıyorum. Şöyle rengine de uydu, güzel oldu. Yine eTwinning'i ekleyebilirsiniz. Yine okulunuzun logosu, projenizin logosunu ekleyebilirsiniz. eTwinning olması lazım bende. Evet, şurada. Bunu alıyorum. Şöyle yaptım. Evet, indir diyorum. PDF olarak indiriyor. Biliyorsunuz PDF dosyalarını eğer Google'a gidip PDF Converter yazarsanız, Converter dönüştür gibi bir şey. Buradan herhangi bir siteden ilk iki site bir taneye izin veriyor. Bakın tüm araçlar. Ben PDF'den neye dönüştüreceğim? JPEG'e. PDF'den JPEG'e dönüştüreceğim.
Dosyayı seçiyorum. Şuraya geldi. Yükleniyor, dönüştürüyor. Bu bunu dönüştürürken nerede benim şeyim? Şimdi buraya bakın, evet kabul etti sanıyorum. 2, 1, 0. İndirebilirim. Bakıyorum, evet, indir diyorum. Zip olarak indirdim. Evet, ben bunu hemen indirilenlerden şuradan klasöre ayıkla diyorum ve tekrar geliyorum. Şimdi bakın buraya gelip bu sayfaya gelip Choose a file diyorum. Şimdi nerede mavi çocuklar? Şurada. Bakın projem buraya geldi ve etkinliği ekle dediğim zaman bu etkinlik eklenecek. Projenin adını değiştirip bu etkinliği ekleyeceğim. Kendi projem için yapacağım. Daha sonra bir saniye şunu düzeltelim. Evet, dosyamı yüklüyorum. Daha sonra buraya herkes için e-posta adresimi yazıyorum. Şimdi buraya herkes için e-posta adresimi yazdım. Etkinliği ekle diyorum. Etkinliğiniz eklendi. İşte sizi ilgilendiren kod bu. Şimdi arkadaşlar lütfen bu kaydı yaparken az önce hani gördünüz ya şurada herkes için kod, işte bu kodu yapıştıracaksınız ki bizler mükemmellik sertifikası alabilelim arkadaşlar. Tamam. Buna çok dikkat edin. Kodu sizlere atacağım. Web sayfamızda, TwinSpace sayfamızda bu kodu göreceksiniz. Hatta proje web sayfasına da ekleyeceğiz bu kodu. Şurada bu kod yazacak. Tamam arkadaşlar.